Can Foster.
He.
Ben seni tanıyorum.
Yok, tanımıyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz kanki?
İyi kanki, sen nasılsın?
İyi. Kaç yaşındasınız?
16. Sen?
Tahmin et.
14-15 mi?
Yok.
12.
<laughs> 23 yaşındayım.
Ne?
Birisi bana gece 2'de sakın buraya gelme dedi. Lan bir sus lan! Anana var.
Hasbinallah! Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Şey dedi ya. Birisi sakın gece 2'de buraya girme dedi, ben de girdim.
Aferin sana. Bu çocuğu ne yapıyor?
Sana ne?
Ben gidiyorum o zaman.
Siktir git. Amına koydum seni.
Kanka şaka yapıyorum, almıyorsun değil mi?
Yo, niye alınayım ki?
Anlamazsın zaten kanka.
S**tim seni he.
Ben zarganayım.
He.
Gel kanki.
He, gel lan şuraya. Gel lan. Gel lan şuraya. Gel lan gel. <laughs> O ne lan? O ne oğlum?
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Bak bir bak bir bak bir bak.
Oo yavaş yavaş yavaş. Oo yavaş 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 yavaş. <laughs> Beyler selamünaleyküm. Beyler İzmir içi pasif var mı?
Efendim?
İzmir içi pasif var mı?
Aktif <laughs> var. Olmaz mı?
Olur olur, o da olur. Beyler selamünaleyküm. İzmir içi pasif var mı?
Neyi var mı?
İzmir içi pasif. He.
Oğlum gene mi senden?
Abi ne yapıyorsun?
Sen kendi tipine baktın mı lan hiç? Amına koşuşa bak ya.
Şu arkaya bir gel gel.
Geldim he.
Abi bir arkadan dönsene, sinek var gibi. Bir sinek var gibi dön bakayım. Kal öyle.
Ya bunu hangi açıyor ya? Öznur. Öznur ne yapıyorsun Öznur? Bu kim lan?
Abi sen birine benziyorsun ya. Can Foster mısın abi sen?
O kim ya?
O musun?
Yok değilim.
Sesin ona benziyor da birazcık o yüzden dedim.
Abi sen Can Foster mısın?
<laughs> Hayır değilim.
Ne olur sensin değil mi? Doğru söyle. Gel buraya.
Ben değilim, o değilim.
Can Foster! Can Foster! Adam Can dedi, Can Foster. Oha! Adı da Can Foster yedi. Oh my god. Gel buraya. Koş yakalandı.
Bakın şimdi sihirbazlık yapacağım. Sihirbazlık yapacağım. Bak, bak 1 2 3 ben artık yokum.
Metal
Ben de şey işte kanka. Kanye West falan.
Ben daha çok West, 50 Cent falan dinlerim.
Sen anlamazsın. Sen anlamazsın.
Ben de şey dinliyorum. Nimpia falan dinliyorum.
Lan Can Forest?
Can Forest ne koyayım ya, ben gidiyorum.
Ya abi gel buraya abi.
Can Forest diyor ya kanka, bırak Allah aşkına.
Abi gel buraya ya. Abi büyük hayranım.
Çocuk ağladı ağladı.
Kim <laughs> Bu mu?
Evet ağladı.
Kanka sen niye ağladın?
Abi neden çıktın?
Oğlum ağlama ağlama. Şu televizyona konuş. Sen niye ağladın?
Ne bileyim abi, ben seni gerçek zannettim.
Abi gerçeğim zaten. Oğlum sen gerçekten ağlıyor musun? Keşke Allah belamı versin. Keşke çıkmasaydım. Seni ekleyeceğim lan, ismin ne? Efe bir dakika dur.
Abi vallahi gerçek misin?
Oğlum ağlıyor lan.
Yemin ederim gerçeğim.
Kabul edemiyorum. Kabul edemiyorum.
Oğlum sakin ol.
Kabul ettim abi. Abi gitme.
Abi gitme. Oğlum buradayım, bir yere gitmiyorum, dur.
Abi vallahi sen bizim bak troll yap.
Yemin ederim ki benim, Allah Kur'an çarpsın. Efe yine beni mi buldu koyayım ya. <laughs> Bak nasıl geliyor.
Abi. Abi geldim abi.
Hoş geldin Efe, gel sallanalım. O ne lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam birader.
Nasılım?
Fişek gibisin maşallah.
Obez değiliz bu arada.
Discord moderatörü müsünüz?
He?
Discord moderatörü müsünüz?
Discord tanrısıyız.
Selam abicim. Çok çok yakışıklı gözüküyorsun. İstersen Discord'da takılabiliriz. Gerçek hayatta takılamayız.
Günlük ne kadar?
Sana bedava.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 ananı.
Kaçma. Kaçma gel.
Bırak peşimi. Koşuşlara bak ya, Allah Allah.
Mantarlı ayaklarımızı yalamak ister misin?
Hayır. Hayır.
42,5.
Oha, o ne lan öyle?
Arkadaşlar gider misiniz?
Niye? Ha, burası herkese açık bir ortam.
İstemiyorum.
Burası herkese açık bir ortam. Görmek istemiyorsan çıkabilirsin.
Hayır, herkese açık değil. Burası benim ortamım.
Aa Can abim nasılsın?
İyiyim abim, sen nasılsın?
Niye bu YouTuber mı? Ben daha ünlüyüm bundan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ananın.
Wolf Team'den misin abi?
Evet.
Hangi özel versiyon?
Zeki Kurt.
Kurt abi bir olur musun? Konuş konuş.
Kim yayıncı kim? Kim yayıncı kim?
Nasıl bir sesle? Kim yayıncı oğlum?
Evet eşek konuş bakayım.
Oğlum.
Eşek o
Nasıl bir sesle konuşayım onu söyle.
Demin konuştuğun gibi.
Ya bu neyin yayıncısı? Bit mit çalıyordu. Kim yayıncı olan kim oğlum? Bu eşek mi yayıncı?
Harbi.
Ya ne
Eşek. Bir şey diyeceğim. 3'e kadar sayın şimdi.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Arkadaşlar artık yani nereye gitsem abi foto abi şey beni bırakmıyorsunuz. Ben de video çekemiyorum. Artık başka hesapta gidip çekmek zorundayım videoları. Ama yine de çok eğlendim. <laughs> Sarıyormuş ya burası. Valla sarıyormuş. Eğer yine bu tarz troller istiyorsanız şu aşağıdan falan bir like atabilirsiniz. Çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sokaklar sakin, geceler karabasan.
Ellerim titrer. Kim bu ben, kim bu susan?